Bu dersimizde tuple yapılarını inceleyeceğiz. Tuple structs'ları yapıların alanlarının isimleri önemli olmadığı gibi durumlarda kullanabilirsiniz. Yapının ismini yazdıktan sonra süslü parantez açmak yerine tuple tanımlar gibi parantezler içerisinde veri tiplerini belirtiyoruz. Hemen bir tuple yapısı oluşturarak işe başlayalım. İki boyutlu X Y düzlemini temsil eden point yapısını tanımladık. Demet benzeri bir yapı tanımladığınızda dolaylı olarak onu oluşturan bir işleviniz olur. İsterseniz bir örnekle uygulayalım ve değerlerine erişmeyi gösterelim. Tıpkı tuple veri tipinde olduğu gibi değerlere indis sırasına göre erişiyoruz. Tabii ki değerlere kapsülleme yoluyla da erişmeniz mümkün. Bu örnek dışında siz de renk değerlerinin R G B biçiminde tutulduğu bir tuple struct tanımlayarak pekiştirebilirsiniz.